Merhaba arkadaşlar, Google Asistan Rebuild'e hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz Android telefonlarda Hey Google dendiğinde Google çıkıyor. Şimdi çıkacak, gördünüz. Arkadaşlar şimdi Google'a bu videoda, bu rebuild'de SoFIFA'da oyuncuların listesini açtıktan sonra bir rakam seçmesini isteyeceğiz. Bir 1'den 25'e kadar yapacağız. Ondan sonra da 26'dan 50'ye kadar yapacağız ki her mevkiye bir sağlam bir tane de zayıf oyuncu seçelim. Belli mevkilerde daha fazla oyuncular seçeceğiz. Bakalım Google Asistan nasıl bir takım kurabilecek bize. Ligimizde rastgele seçeceğiz Google Asistan'a göre. Onu da göreceksiniz videoda. Bu videonun Siri versiyonunu Arden yaptı. İ noktasından gidip izleyebilirsiniz onu da. Arden'le beraber Google Asistan vs Siri yapacağız bir de. Karşılıklı kapışacağız. O esnada bakalım kim kazanacak. Bu fikri daha önceden Discord'dan olsun, yorumlarda olsun sunanlara çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bugüne denk geldi. Gayet de eğlenceli oldu. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar taktik olarak 4-3-3 yapacağız. 4-3-3'ü belirledik. Rastgele yapmayalım dedik. Her mevkiye adam seçeriz. Şimdi o zaman ilk oyuncuyu 1 ile 25 arası seçeceğiz arkadaşlar. İkinci santrforda 25 ile 26 ile 50 arası seçeceğim. Soruyorum. Hey Google, 1 ile 25 arası bir rakam söyle.
İşte rastgele bir sayı 9.
9 verdi. 9. santrfor 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Griezmann 9. Şimdi yedek santrforu ya da ikinci santrforu seçiyoruz. Hey Google, 26 ile 50 arası bir numara söyle.
28.
Oo, yukarılardan verdi yine. O zaman 26, 27, 28 İličić. Gizli santrfor oynatacağız o zaman arkadaşlar. 4-3-3 gizli santrfor oynatacağız. Öyle görünüyor. İličić geldi. Bunu hep yapasım vardı. Ne oluyor lan? Lan yayına ne oldu? Ana. Arkadaş <laughs> yerin dibine girdim. Şimdi sağ kanatlara geldik abi. Burada Messi duruyor. Messi gelir mi? 1 ile 25 arası yine. Hey Google, 1 ile 25 arası bir sayı söyle. Heh, bu sefer oldu. İşte bu. İşte bu. Ya Messi'yi getirdik. Google gitti İngilizceye falan, sonra tekrar Türkçe'ye geldi. Okey, Messi'yi aldık. Yedeğini de seçelim. Hey Google, 26 ile 50 arası bir sayı söyle.
40.
40. Gördünüz kıl payı. 40'ta kim var abi? 38, 39, 40. Yo, Bergwijn. Bergwijn ya da. Şimdi MOO'ya geldik. MOO'da da zaten De Bruyne 2 gelirse süper olur. Hey Google, 1 ile 25 arası bir sayı söyle.
24.
Oo, 24.
Ne yaptın Google ya? Depay 23 arkadaşlar. Kim geldi yedek? James Rodriguez. Simülasyonda fena değil James Rodriguez. Tabi elit değil. 84 potansiyel de yok. Hani Depay gelmiş. Gerçi Depay'ı orada oynatamazdık. Brandt gelseydi süper olurdu. İkinci oyuncuyu da seçelim. Hey Google, 26 ile 50 arası bir sayı söyle.
33.
Aa, yine fena değil yedeğimiz. 31, 32, 33. Şurada Dele Alli arkadaşlar. 33. oyuncu Dele Alli. Yani Dele Alli bak güzel oldu. Bir overall daha düşüyor ama 88 potansiyel. Şimdi MO, MDO için iki tane as kadroda oynatacağımız oyuncu lazım. Zaten Dele Alli, James onlar da orada oynayabiliyorlar. Ofansif oynamalarına da gerek yok. O yüzden buraya 3 tane alacağız. Toplam 5 tane orta sahamız olsun. Fazlası zarar olur. Burada da 1 ile 20, 21 ile 40, 41 ile de 60 arası seçeceğim. En dibe kadar gideceğiz. Liste 60 tane gösteriyor Sofifa'da. Hey Google, 1 ile 20 arası bir sayı söyle. İlk oyuncu geliyor.
17.
Oo, en kaliteli topçumuz 17. Fabinho'nun bir altı 17. Marquinhos. Stoper geldi ama yani orası da iyi aslında. Marquinhos tabi MDO'da gerekirse oynatırız da yani biraz süper. Stoper'de ekstradan bir sağlam oyuncumuz olmuş oluyor. Bunları dediğim gibi hani ne gelirse ona göre. Ek mevkisi falan fark etmiyor. Hey Google, 21 ile 40 arası bir sayı söyle. Google vallahi süper gidiyor arkadaşlar. 30 dedi.
30.
Yes. Kaptan geldi, kaptan Henderson. Hey Google, 41 ile 60 arası bir sayı söyle. Bu da son orta saha oyuncumuz. Hoba, 48.
48.
Alan 41 arkadaşlar. 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48. Ever Banega geldi. Orta sahamız o kadar da iyi değil. Yani ofansımız bizi taşıyacak. Umarım kalecimiz iyi olur. Şimdi sol beke geldik arkadaşlar. Tekrar iki tane oyuncu seçeceğiz. 1 ile 25, 26 ile de 50. Hey Google, 1 ile 25 arası bir sayı söyle. İlk sol bekimiz, as sol bekimiz geliyor.
İşte rastgele bir sayı 19.
19. Hakimi 16. 17 Acuna, Nacho Fernandez 18. Kolarov geldi sol beke. 19. Yedeğini de seçiyoruz. 26 ile 50 arası bir sayı söyle.
İşte rastgele bir sayı 34.
34. Diallo geldi. Diallo 34. Sağ beklere geldik. Gördüğünüz gibi çok güzel tercihler var. Yine 25'e kadar yapacağız. Hey Google, 1 ile 25 arası bir sayı söyle. Evet.
İşte rastgele bir sayı 22.
Ya hep berbat geliyor vallahi. Ofansa çok güzeldi. Defansa berbat. 22 geldi ya. 21, 22 Sven Bender. 81 overall. Sağ beke. Şimdi umarım potansiyelli bir yedek gelir arkadaşlar. Bu berbat oldu. Hey Google, 26 ile 50 arası bir sayı söyle. 32.
32.
Potansiyel önemli. Potansiyel önemli. 32, Liner. Sağ bek çok kötü geldi. Sol bek de çok kötü geldi. Bekler kötü, en azından stoper için bir Marquinhos'umuz var arkadaşlar. Şimdi stoperlere gelince arkadaşlar 4 tane stoper alacağız. Hani Marquinhos piyangodan çıktı, onu saymıyoruz. Normalde de 4 tane alacaktık. 2 as stoper, 2 tane de yedek. Bunları 1'den 15, 15'ten 16'dan 30 öyle gideceğiz 60'a kadar teker teker. Hey Google, 1 ile 15 arası bir sayı söyle. Bir de gözünü seveyim. Bir de gözünü seveyim.
2,
Aa, ya 3 dese daha iyi olacak. Ramos geldi ama. Yani yaşlısını verdi ya. Neyse, Ramos da iyidir. Vallahi stoper ikilimiz zaten belli. <laughs> Marquinhos da var. <laughs> Hey Google, 16 ile 30 arası bir sayı söyle.
24,
De Ligt gelebilirdi ya. Felipe geldi arkadaşlar. Marquinhos cepte abi. Gerisi de artık formalite. Hey Google, 31 ile 45 arası bir sayı söyle.
32.
Aa, Savic 31'de Maguire iyi oldu. Bakın yedek Maguire efsane oldu. Hey Google, 46 ile 60 arası bir sayı söyle. Son stoper.
İşte rastgele bir sayı 52.
52. 52 Miranda. Yaşlıları toplamaya devam ediyoruz. Stoper huzurevi arkadaşlar. Miranda geldi. Kritik seçim için önce yedek kaleciyi alacağız. 25 ile 26 ile 50 arası. Hey Google, 26 ile 50 arası bir sayı söyle. Geliyor, geliyor.
İşte rastgele bir sayı 41.
41. Kocaeli geldi. Areola'nın altındaki oyuncu. Efsane bir Galatasaray, bir Süper Lig efsanesi. Fernando Muslera geliyor yedek kaleci olarak. Şimdi o halde arkadaşlar daha önemlisi, en önemli seçim. Son seçim olacak. Hatta bir dakika, bir tane daha ekstra orta saha oyuncusu ekleyeceğiz. Çünkü 21 oyuncu yetmeyecek. Hey Google, 1 ile 25 arası bir sayı söyle lütfen bir de.
İşte rastgele bir sayı 19.
Aa, lütfen bir bile dedim. Onu da algıladı, burada gördüm yazarken. Alakası olmadı. 19 dedi ya. Aa, 19 kim? Bürki 16. 17 Gulácsi. 18 Anthony Lopez, o da iyi olurdu. 19 Neto ya. Ya bari 21 deseydin de Pau Lopez gelseydi. Neto. Takımı hazır ettiğimize göre kendimize bir de lig belirlemek için arkadaşlar burada Sofifa'da rastgele bir trend listesi var, o takım trendleri. Premier Lig, Lig 1 onlar olsun. Yine soralım, 1'den 25'e kadar diyeceğim. Hey Google, 1 ile 25 arası bir sayı söyle. Geliyor, lig geliyor.
7.
7. Premier Lig. Herkes burada Premier Lig abi. Tamam, Premier Lig olsun ya. Olsun ya. Netomuzla coştururuz Premier Lig'de o zaman.
Arkadaşlar takımı Aston Villa'ya yerleştirdik. Şimdi öncelikle bir hoca lazım. TikTokçu hocamızı seçelim. İlk Nono Live'dan çekiyorum. Nono Live 200 kişiden Nono Live'dan kime geliyor? Jet 27'ye geliyor. YouTube'da da YouTube üyelerden de Mertkan Akdeniz'e geliyor. Mertkan'cığım tebrik ediyorum. Jet 27 tebrik ediyorum. Şimdi gruplar için yine Google Asistan'a soracağım arkadaşlar. 2 mi 8 mi? Çünkü ya Tottenham'ı çıkaracağız ya Chelsea'yi çıkaracağız. Güçlü takımları çıkarmayalım. Hey Google, 1'den 8'e kadar bir sayı söyle.
7.
7 dedi. O zaman 8'de Chelsea var. 8'den Chelsea'yi çıkarıyoruz. Yine yazık oldu. Bak Chelsea'yi acımaya çalıştık burada arkadaşlar. Güle güle Chelsea. Bu arada biz de 89, 84, 84 olmuşuz. Orası zaten belli abi. Ofansı süper yaptı Google. Kadromuzu görüyorsunuz arkadaşlar. Böyle düzenlemiştik. Efsane görünüyor. Griezmann burada OF tabii ki. Yedeği de Ilicic olacak muhtemelen. Simülasyon canavarı Ilicic. Messi, Neymar. Şu ilerisi çok güzel oldu ya. Yalnız buradan itibaren stoperler de iyi. Stoperlerde de sıkıntı yok. Ramos, Marquinhos. Okey. Ramos 2 sezonluk iyi gider. Burada muhtemelen 2 sezon yapacağız. Kolarov çok düşük. Bender 30 yaşında. Tabii orada Diallo yedekleyebilir Kolarov'u. 80. Lainer de 26 yaşında. Sağ bek olabilir. Taktiği değiştiremiyoruz üçlü stopere. Başta dedik 4-3-3. O yüzden böyleyiz. Neto'yu koymadım kaleye. Ama Neto'yu da koyalım ya şimdi. Oyun zaten hangisini oynatırsa oynatsın da. Muslera'nın reytingi düşük. Neto'yu alalım. Neto bizi kaçıncı yapacak Premier Lig'de bakalım. Her şey hazır. O yüzden ara transfer dönemine kadar gidelim. Zaten grubumuzu gördünüz. Ocağın ikisine simüle edelim. Ara transfer dönemi 3, 5, 2, 4. Vay, dördüncüyüz. Chat genelde üçüncüyüz, dördüncüyüz diye geldi buralara arkadaşlar. Beşinciyiz diyorum ben. Tamam hadi çıktım. Premier Lig deyince altıncıyız. Vay ama City lan, City'ye ne olmuş? 45 45 puan. Liverpool uçmuş. City'den biz kimseyi de almadık aslında. Vay be. Yani dördüncü de olabilirmişiz burada. 3 puan gerideyiz. Tottenham'a bak. Tottenham'ı çıkarmadık. Şampiyonlar Ligi'nden coşmuşlar. Chelsea küsmüş. Şampiyonlar Ligi gruplardan çıkmışız. Benfica ile eşleşmişiz. Grubu lider tamamlamışız. Zaten tabii burası Ajax, Valencia falandı. İyi yani Benfica geldi. Tabii Benfica da ters olabiliyor bazen. Ama şu ana kadar performansa bir bakalım arkadaşlar. Gol krallığına falan kim oynadı? Of, Messi reis 21 maçta 23 gol. Bir de Premier Lig'de oynayamaz Messi diyorlar. Aa, Griezmann 13 gol. Tepelerdeyiz bu ofansta ama asistlerde De Bruyne, Neymar 7 asist. 3.
Gol yenmeyen maçlarda bizim kaleci Muslera. Aa bak Muslera 17 maça çıkmış. Oyun Muslera'yı oynatmış. Bir de bana diyorlar Muslera'yı oynatacaktın keşke. Neto'yu ben koydum, ne yaparsa yapsın dedim. 17 maç Muslera. Ve toplamda bakalım. Bak Neto 6 maça çıkmış. Muslera toplam 30 maça çıkmış. Messi 32 gol şu ana kadar. Neymar biraz düşmüş. Kim oynatılmış, kim oynatılmamış. Volland 13 maç oynamış. Lainer sağ bekte oynatılmış 35 maç. İlk maça geldik. Taktik böyle. Oyuncuların reytingleri böyle. Henderson, Manderson geri geldi. Ali'yi koyduk. James Rodriguez, Benfica. Güle güle. 1-0 deplasmanda. Zor oldu ama. Rövanş maçını da basın toplantısız oynayacağız arkadaşlar. İç sahada 2-0 çok rahat. Sakat makat yok, ceza yok. Devam. Evet, takımımız gayet hoş görünüyor arkadaşlar. Böyle değiştirecek bir şey göremiyorum. Ama rakibimiz Oblak Reis ve Atletico Madrid. Neyse, bunları geçersek alıyoruz. Hadi. Deplasmanda 1-1. Lan son dakikada da 60 1-1 yapmış Kore'ye ya. Rövanş maçı arkadaşlar 1-0'ın üstüne Oblak'ı bence geçeceğiz ya. Yeneceğiz iç sahada. Aston Villa, Google Asistan Rebuild. İşte bu ya. Neymar penaltı. Penalmar. Penaltı Junior. Kral Oblak ne oldu? Oblak güle güle. Ya tek sezonda mı Google Asistan bitirecek bu Rebuild'i acaba? Ofansı sağlam yaptı. Neto'yla götürüyoruz vallahi öyle. Kaşla göz arası ikinci sezon dedik de şimdi James Rodriguez'i aldık. Ramos'u almışız. Karşımızda bir Real Madrid var. Kaptansız bir Real Madrid. Liverpool'u elemişler. Tehlikeli takım yine de. İç sahadayız. Haydi Google Asistan. 1-0 gol yemeden Delali dellendirdi bizi. 1-0'dan sonra arkadaşlar Real Madrid deplasmanda gol lazım bize abi. Biz bunları hallederiz ya. Hadi Messi. Neymar da atabilir. 2-1. Ya yeniyoruz tek <laughs> sezonda finale kalıyoruz. İşte bu kadar be. Abi defansı kötü verdi, o kadar da kolay olmasın dedi Google Asistan. Şimdi bunun Arden'e karşı Google vs Siri yaptığımızda ne olacak? O iki kere yapacağız garanti olsun diye. İki kez yapınca Google mı iyi çıkacak yoksa Siri mi iyi çıkacak? O da bekleyebileceğiniz bir video olur. Ya bundan önce ya bundan sonra gelir. Bakarız. Lainer, Kolarov çok yorgunlar. Final maçı zaten kendimiz oynayacağız. Sıkıntı yok. Sezon sonunda buradan alalım. Bir de FA Kupası finali gördüm galiba. Bir dakika şöyle. Cumartesi günü kim geldi? Juventus geldi finalde. Vay. Sezon sonu gördüğünüz gibi zaten Juventus'la eşleştik arkadaşlar. Premier Lig'de dördüncü bitiriyoruz.
Yani dördüncü yine Şampiyonlar Ligi'ne gidiyoruz. Liverpool şampiyon olmuş. Fena değiliz. Tottenham'la aynı puanda bitirmişiz. Averajla geçmişiz. 91 gol atmışız. Abicim ligin en çok gol atan takımıyız. Bak işte simülasyon canavar. Yani gerçekten bizim Google Asistan'ın yaptığı olay hücumu fulle, defansı artık ne varsa abi. Huzur evi fark etmez. Yani 29 gol yemişiz. O kadar da fazla yememişiz ama 84 puandan daha fazlasını alabilirdik belki. FA Cup. FA Cup'ı almışız abi. İngiltere'nin en iyi ikinci kupası. Chelsea'yi elemişiz. West Brom. Ondan önce Manchester City'yi elemişiz. Liverpool'u elemişiz. Yok daha neler abi. Bu dördüncülük nedir o zaman? Carabao Cup. Onu da almışız. <laughs> Onu da görüyorsunuz. City'yi elemişiz. Sonra Liverpool'u elemişiz finalde. West Brom yine gelmiş. Newcastle. Sağlam takım Chelsea. Abi süpermişiz de ligde ne oldu anlamadım. Takımın dayanıklılığı herhalde yetmemiş lig için. Avrupa'yı United almış. Gol krallığına bakalım. Premier Lig Messi kral. Of, Messi çıktı ya vallahi helal olsun. 33 gol, Messi coşmuş. Griezmann da iyi. 3. bitirmiş. Ve asistlerde Messi yine De Bruyne'la beraber. Reis taşımış ya. Kalecilerde de Neto sonradan oynamış. 7 tane gol yenmeyen maç ondan. Muslera da ikinci yarıda hiç oynamamış arkadaşlar. Ratingi düşünce. Toplam istatistiklerde de Messi 48 gol 16 asist. Üf, süper. Griezmann süper. Neymar süper. İleri üçlümüz taşımış. Gerisi de artık elinden geleni yapmış. Herkes 3-5 tane bir şeyler ortaya ceplerinden çıkarıp koymuş ya. Aynen böyle yapalım. Formalar en güzel böyle oldu. Atatürk Olimpiyatta maç. Kadroyu bozmadım. Yaşlı Ramos'umuzla Marquinhos. Kalede Muslera. Muslera kupayı kaldıracak. Geçelim finale. Ve arkadaşlar Atatürk Olimpiyat Stadı'nda görüyorsunuz Juventus.
Number 1, Wojciech Szczesny. Number 3, Giorgio Chiellini.
Abim karşımızda pek değişiklik yapmamışlar gibi görünüyor.
Number 12, Alex Sandro.
Zaten ilk sezonda Google Asistan bizi buralara getirdi.
Number 8, Aaron Ramsey.
Siri'ye meydan okuyor. Google Asistan kralsın. O da bize teşekkür etti. Siz duymadınız.
Thank you. Enjoy the game.
Messi de kral arkadaşlar. Ama kalede Muslera var. Muslera ile kupayı kaldıracağız. Hadi bakalım. Yaşlı takımımızla coşturalım. Lainer, Messi, tek top. James Rodriguez, Griezmann, ver git abi. James önüne al. Aldı. Süper geçti James Rodriguez. Pasa gel. İşte bu ya. İşte bu ya. Süper bir gol. Neymar Junior atıyor. 1-0 yapıyoruz. Acımak yok arkadaşlar. Google o kadar bizi buralara getirdi. Biz de kabiliyetimizle 5 tane atalım bunları. Lütfen. Lütfen. James Rodriguez yalnız Delit'i orada parçaladı. Orası da önemli. James Rodriguez bakın burada bir vücut koydu, bir şey yaptı. Bir önce vücut çalımıydı, sonra vücut koydum. Sonra pas da bir enteresandı ama helal olsun Neymar Junior. Süpersin koçum. 8.
Aston Villa goal.
dakika 1-0.
Aha Ramos. Oo, Ramos bana mısın demedi arkadaşlar. Neresiyle engellediğini gördünüz yani. Ronaldo, Fernando Muslera. Muslera bir kurtarış daha zaten. Offside'mış Rodrigo ama yani Ronaldo'nun kafasında efsane kurtardı. Miralem Pjanic, Alexandro, Alexandro, aman aman aman. Rodrigo güzel güzel güzel. Rodrigo'ya çarptı. Marquinhos uzaklaştırdı. Neymar alamadı. Juventus sıkıcı bir futbol oynuyor arkadaş ya. Bunlar tiki taka mı oynuyor, toplu oynama mı oynuyor, ne yapıyor bilmiyorum da Dele Alli helal olsun lan. Topu çaldığı iyi oldu. Bir atraksiyon gelişti. Dele Alli. Messi aradan kaçar. Griezmann zamanlama güzel. Messi reis plaseyi koyar, işte bu. 1-0, 2-0. 2-0. Messi'den. Aa, yüzük power arkadaşlar. Biz de yani yüzüğümüzü takmamıştık, unutmuştuk bugün. Maçtan önce taktık ve güç geldi ya. Güç geldi ya. Griezmann adam akıllı bir şey yaptı. Griezmann pek iyi oynamıyor. Messi helal. Aman Ramsey. Oo, Fernando Muslera'yı de test ediyor Ramsey. Süper uzanıyor Fernando Muslera. 81 overall'ına bakmadan Kral Muslera, Dybala tekrar geçmiş olsun. Müsabakanın 33. dakikası. Soldan gelen bir Alexandro var. Önünü kestik mi Henderson? Of ya, Henderson'a iyi mi kötü mü diyorduk. Henderson burada kral çıktı. James Rodriguez, Messi sağdan uçar. Messi'yi orada saldılar harbiden ama De Ligt geldi. Matthijs de Ligt verdi. Griezmann. Griezmann tekrar al. Griezmann. Abi Griezmann ne yapıyor ya? Bir gideceğim gibi gösteriyor, sonra bir duruyor, bir şey oluyor Griezmann'a. Aha. Oo, Kolarov müthiş gördü. Neymar süper kaçtı. Chiellini Neymar'ı kovalıyor. Neymar Junior. Neymar, arkada gelen bir Dele Alli var. Dele Alli oynadı. Fazla oynadık. Bu maçta çok oynamasyon yapıyorum arkadaşlar. Neymar. James Rodriguez. Sağ ayaklı mıydı? James. Aha. James'e bak ne geçti lan.
The fourth official has indicated there will be a minimum of 2 minutes of added time.
James. Lan. <laughs> Yumruğu yedi kafaya. James Rodriguez enteresan işlerle geçti. Son anda da atsaydı süper olacaktı be. İlk yarı böyle bitiyor arkadaşlar. Daha oynamaya gerek yok. Kolu bıraktık, bakıyoruz. 45 artı 2. Lan aman dikkat. Geliyorlar valla. 45 artı golü mü geliyor yoksa? Aman aman aman. Rodrigo. Rodrigo batır. İzledik. Aman. Ronaldo, Muslera. Hoca hala bitirmedi abi. Yani bizim boğazımıza bir şey kaçtı burada. Aha. Hocam bitirme o zaman. Vallahi ne yaptı bu hoca? Çıldırdı. Çıldırdı hoca. Messi. Sol ayak iyi. Messi. Aa, üstüne vurdu. İnanamıyorum. Korneri de verdiler. 45 artı 7. Oha. Hoca biz bilmeden vara mara falan mı gitti artı 2'den sonraya?
Gol gelsin o zaman. Yok. Henderson. Hocam bitirme ya. Bir şut çeksin adam ya. Bir değişiklik yapalım. Griezmann sen şöyle bir geri gel abi. Messi geç forvete. Burada Volland hızlı mı değil. Bergwijn oynasın sağ tarafta o zaman. Ve ayrıca Kolarov, bunlar kalsın ya. Değişiklik başka yapmayacağım. Zaten öndeyiz. Ama ayıp oldu be. Messi ikinci, üçüncüyü atardı orada. Hoca o kadar oynattı. Şimdi Bergwijn. Speed makinası. Speed makinası geçti Dybala'yı. Bir daha geçti mi geçti. Ortası fena değil ama Messi tabii içeride ya. Bir de FIFA. Laimer, aha top bizde. Bergwijn yürü bir daha. Griezmann'a topu bulaştırınca nazar değiyor. Bizim atak bitiyor. Arkada birisi boş. Delali. Aa! Aa! Kazma. Kazma. %100 gol sandım. Seviniyorum. Pjanic. Matuidi. Oha. Marquinhos, Muslera, çok soğukkanlıyız be. Muslera ile bile hareket çekeceğiz. Lan bir an için var ya, bu Ronaldo değil de bizim oyuncu olduğunu sandım. O yüzden orada hiç paniklemedim. <laughs> Sarı sarıyı görüyorum orada lan diyorum. Vallahi benim açlık aklıma başıma vurdu arkadaşlar. Yani o yüzden kusura bakmayın. Videoda anlayamıyorsunuz bunu ama yayındakiler anlıyorlar. Kaç saattir acız. Griezmann. Griezmann bir bekledi, baktı. Sakin oldu. Neymar süper geçti. Arkada bir... Ha lan Messi de onu atamıyorsa daha kim atsın ya şu oyunda? Pjanic. Oo, bir direkt daha. Yürü. Bir daha yürü.
The referee has indicated there will be a minimum of 2 minutes of added time.
Bir daha yürü. Evet. Mükemmel çıktı. Messi golü atıyor. Bu da girsin ya. Google'da orada bir şeyler söylüyor arkadaşlar. Tezahürat yapıyor. Messi reis en azından şu üçüncü golü de attı. Yani hakkımızdı bu abi. Hakkımızdı bu. Şöyle görüyorsunuz kalecinin <laughs> abimin de yardımı falan. Kalede o kesin adama gider dedim. Ama Messi bu sefer az önce ne bileyim atması gerekeni şimdi attı be abi. Ama yine de süper bir rebuild oldu çünkü Google Asistan'la tek sezonda şampiyon oluyoruz. 1 ile 30 pardon 1 ile 25, 25 ile 50 arası seçimlerde. Daha da kötüsünü seçebilirdi ama bize galip gelen bir takım seçti. Arkadaşlar bu arada kesinlikle o simüle ekranlarında hiç gir çık mir çık da yapmadık. Onu da belirteyim. Google Asistan vs Siri Rebuild'de Arden'e karşı yapacağız. O videoyu da izlemeyi unutmayın. Ve kaptanlık pazubandı o efsaneye vermiştik. Muslera'ya vermiştik. Fernando Muslera bu maçta gol yemedi. Zaten direkten dönen toplar da Muslera'nın büyüsünden dolayıydı. Onları da kurtardı sayıyoruz burada. Muslera iyi kurtarışlar da gerçekten zaten ilk yarıda yapmıştı. Nando geldi. Kaptı kupayı.
Hocam kaldır, bir müzikte bir iptallik oldu, bir şey oldu. Müzik böyle bir arka plana geçti, bir gariplik oldu. Google Asistan'ın takımı Şampiyonlar Ligi şampiyonu. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone değilseniz abone olursanız çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.